Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Mesnevi'de en son beş yüz doksan üçüncü beytten beş yüz doksan beşinci beyte kadar okuduk birinci ciltte. Vezirin halvette kalmasına müritlerin üçüncü itirazına başlamıştık. Müritler dediler ki o Yahudi vezire, bizim sözlerimiz sana itiraz değil, seni inkar etmek cihetinden değil. Biz senden bunu istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Biz sana böylece yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Ne olur bizi terk etme, bizi yalnız bırakma. Sen bizim dadımızsın. Bizse senin ona buna ağlayan salya sümük çocuklarınız. Biz iyiyi kötüyü bilmediğimiz halde ağlarız. Yani biz size, biz sana böyle ağlarken, sızlarken şu iyidir, bu kötüdür diye ağlayıp sızlamıyoruz. Çocuk olduğumuz için. Efendim, henüz aklımız başımızda olmadığı için ağlayıp sızlıyoruz diyorlar. beş yüz doksan altıncı beyitte Hazreti Mevlana bu bahsi yine o tasavvuf edebiyatının o olağanüstü sembolleriyle anlatıyor. Mao çu çen gimu tu zahme mizeni, zari ezmani tu zari mikuni. Biz çenk denilen saz gibiyiz. Sen bize mızrap vuransın. Şu halde çıkan inilti bizden değil sendendir. Efendim çenk, çenk sazı kanun sazının atası sayılır. Televizyonlarda, ekranlarda veyahut başka programlarda görürsünüz. Hafif bir üçgen gibidir kanun sazı. E, tırnaklara takılan metal, parmaklara takılan metal e, aletlerle çalınır. Bir sürü teli vardır. Tellerine vurduğunuzda ondan ses çıkar. Şimdi müritlerin kendi durumlarını Hazreti Mevlana bu kanun sazına, çenk sazına benzetiyor ve vezirin onlar üzerindeki ne kadar e, çok etkili olduğunu anlatmak için de veziri kanun çalan kimseye benzetiyor. Müritler diyorlar ki biz kanun gibiyiz, kanun sazı gibiyiz. Hani şu çalınan aletten, sazdan bahsediyoruz. Sen o parmağınla tellere vurursan ses çıkar. Vurmazsan ses çıkmaz. Şu halde biz böyle ağlayıp inliyorsak, sen bizi ağlatıp inlettiğin için ağlayıp inliyoruz. Bu da sendendir diyorlar.
beş yüz doksan yedinci beyitte Ma çu nayimu neva der ma zi tust, ma çu kuhimu sada der ma zi tust. Biz ney gibiyiz? Ney sazı biliyorsunuz. Ney, kamıştan yapılan o dokuz boğum, yedi delikli saz. Biz ney gibiyiz? Bizim sesimiz sendendir. Bilirsiniz neyzenler ne üflerler? Dudağını neyin baş kısmına koyar. Böyle üfleyince o neyden ses çıkar. O müritler Yahudi vezire diyorlar ki biz işte o kamış neyler gibiyiz. Bizden bir ses çıkıyorsa bu çıkan ses senin nefesin sayesindedir. Ve diyorlar ki biz dağ gibiyiz. Dağın sesi soluğu yoktur malumunuz. Ama bir dağa doğru yönünüzü dönüp ah diye bağırsanız dağdan yine ah diye bir ses duyarsınız aziz dinleyenler. Müritler diyorlar ki biz dağ gibiyiz. Bizdeki aksi seda, dönüp gelen ses aslında senin sesindir. beş yüz doksan sekizinci beyitte biz galip ve mağlup olmak konusunda satranç tahtası gibiyiz. Ki bizim galibiyetimiz de mağlubiyetimiz de yine sendendir. Bilirsiniz satranç oyunu vardır. Hatta bugünlerde ülkemizde de Milli Eğitim Bakanlığı ve çeşitli kurumlar aracılığıyla özellikle ilkokul çağındaki çocuklara sevdirilmeye çalışılan bir oyundur. Gerçekten de güzel ve zevkli, insanı düşünmeye, efendim düşüncesini geliştirmeye zorlayan oyunlardan biridir. Çeşitli taşlar vardır üzerinde, şahtan piyona kadar şah, vezir, kale, fil, at, piyon gibi çeşitli taşları vardır. Bir siyah, bir beyaz grup olmak üzere iki gruptur bu taşlar. Her grupta on altışar taş vardır. Efendim altmış dört kare üzerinde oynanır, düz bir zemin üzerinde. Şimdi bu Yahudi vezirin kandırılmış müritleri diyorlar ki biz o satranç tahtası gibiyiz. Yani biz oradaki at da, fil de, kalede, şah da, vezir de, piyon da hepsi biziz. Ama bizim oynamamız kendi kabiliyetimizden, hareketimizden değil. Eğer o satranç tahtası üzerinde bir oyun oynanıyorsa, o oyunu oynayan yine sensin. Efendim fil şöyle hamle yaptı, at böyle hamle yedi, piyon şuradan şunu düşürdü. Biz bunları diyemeyiz çünkü bütün bu oyunu oynayan sensin diyorlar.
Ve beş yüz doksan dokuzuncu beyitte ey ruhumuzun ruhu, ey canımızın canı, biz kim oluyoruz ki sana karşı biziz diye ortaya çıkalım? Biz Ademiz, bizim varlıklarımız da Adem'dir. Yoku var gibi gösteren mutlak vücut senden ibarettir. Evet, altı yüzüncü beyitte müritler Yahudi vezire böyle sesleniyorlar. Bu beyit Mesnevi'nin en zor beyitlerinden biridir ve tasavvuf kabullerinin de en zorlarından, en giriftlerinden birini izah etmektedir. Şimdi buradaki adem kelimesi Arapçada ayın harfiyle yokluk demektir. Bu ademle Adem dediğimiz iki kelimeyi karıştırmamak lazım aziz dinleyenler. Adem, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ismi olan kelimedir ve Arapça aslı üdüm, elifle yazılan üdüm kelimesindendir. Üdüm esmer buğday demektir. Oradaki Adem'de elif vardır, buradaki Adem'de ayın vardır. Buradaki Adem yokluk demektir. Bu beyitte, altı yüzüncü beyitte müritler Yahudi vezire diyorlar ki Ma Adem hayimu hest hayima. Biz yokluklarız. Yokuz biz. Bizim varlık diye atfettiğimiz, düşündüğümüz, vehmettiğimiz varlıklarımız da yok. Tam aksine sen yoku var gibi gösteren gerçek ve hakiki varlıksın. Ve eğer varlık varsa o senden ibarettir. Aziz dinleyenler, tasavvuf literatüründe Konya'da metfun Sadreddin Konevi Hazretlerinin hocası, şeyhi, bir rivayete göre de üvey babası Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin eserlerinde sıklıkla çıkarılan, onun eserlerinden yola çıkılarak söylenen bir kavram vardır. Bu vahdeti vücut kavramıdır. Vahdeti vücut, varlığın birliği demektir. Bunun karşısında da yine tasavvufun kendi literatürü içinde anlaşılması gereken ve daha çok Hint alt kıtasından memleketimize kadar gelmiş, ulaşmış olan Ee, Ahmet Serhendi'nin yani İmam Rabbani'nin kavramsallaştırdığı vahdet-i şuhud kavramı vardır. Vahdet-i şuhud, şahitlerin birliği demektir. Esas itibariyle vahdet-i vücutla vahdet-i şuhudun anlattığı şey birbirinden farklı değildir. İkisi de aynı yol üzerindedir. Fakat şöylece bunu anlamamız açısından misallendirebiliriz. Bunlardan birisi yolun orta kısmıysa bir diğeri yolun bir başka kısmıdır. Sonuçta ikisinin de varmak istediği yer aynı yerdir. O da marifetullah'tır, muhabbetullah'tır. Yani ikisi de vahdeti vücut da, vahdeti şuhud da Allah'ın marifetine ve sevgisine ve onun rızasına varmaya çalışır. Fakat böyle sözle, dille anlatılınca bu iki kavram birbirinin zıttıymış gibi anlaşılır. Bakınız, İslam mutasavvıfları varlığı ikiye ayırmışlardır. Bütün bu alemde gördüğünüz her şeyi, bu dünyanın içindekileri, bu dünyanın dışındakileri, hatta kafamızdaki hayalleri, kalbimizden geçenleri bile bütün bu varlık dediğimiz her şeyin içine koyabiliriz. Varlık iki kısımdır demişlerdir. Bunlardan birisi vacibul vücud olan, yani varlığı zorunlu olarak bulunan ve var olmak için başkasına muhtaç olmayan. İşte buna Cenab-ı Hakk'ın varlığı böyledir demişlerdir. Yani Cenab-ı Hak var olmak için başka kimseye muhtaç değildir. Ve onun varlığı kemal sıfatlarının gereğidir. Yani o olgun, kamil, mükemmel sıfatlarının gereğidir. Şimdi bakınız, sözün bundan sonrası hem söyleyen için hem anlayan için belirli çelişkiler ve zorluk taşımaktadır. Ancak biz Maturidi itikadının bize söylediği gibi iman ediyoruz. Allah var olmak için başkasına muhtaç değildir. Tam aksine bütün bu varlık sahasında gördüğümüz, görmediğimiz, kabul ettiğimiz, etmediğimiz, elimizde tuttuğumuz, hayalimizde gördüğümüz her şey var olmak için Allah'a muhtaçtır. İşte ona da Mümkinül vücut derler. Yani varlığı imkan dahilinde olan, sonradan efendim e, var olmuş olan şeydir. Dolayısıyla İbn Arabi Hazretlerinin literatüründen yola çıkılarak vahdet-i vücut adıyla kurumsallaştıran, kavramsallaştırılan varlığın birliği kavramı şuna işaret eder. Gerçek, hakiki ve başkasına muhtaç olmadan var olan sadece Allah'tır. Nitekim vahdet-i vücut kavramı İbn Arabi Hazretlerinin eserlerinde de geçmez. Nitekim onun talebesi ve yolunun en büyük adamı Konya'da metfun olan, Konya'da yatmakta olan, türbesi mezarı Konya'da bulunan Sadreddin Konevi Hazretlerinin eserlerinde de geçmez. Bu konudaki en erken kaynak Sadreddin Konevi'den hemen sonra yazılan kaynaklardadır. Dolayısıyla bundan sekiz yüz yıl önce ki Sadreddin Konevi'nin vefatı da bin iki yüz yetmiş dört yılıdır. sekiz yüz yıl önceki kavramlarda biz, kaynaklarda biz bu kavrama rastlayamayız. Bu vahdeti vücut kavramına. Bu vahdeti vücut kavramı daha çok Batı felsefesindeki panteizm kavramıyla yahut hululiye, antropomorfizm denilen kavramlarla karıştırılır. Buna benzer bir başka kavram da mesela Şintoizm'dir. Bütün varlığı Tanrı kabul eden, bütün varlığı haşa Allah gibi kabul eden bir düşünce silsilesidir bu söylediklerim. Panteizm de öyledir, Şintoizm de öyledir. Antropomorfizm ise, yani hululiye ise insanı tanrılaştıran bir düşüncedir. Şimdi bakınız, vahdeti vücut kavramı bütün bunlardan farklıdır dedik. Çünkü İbn Arabi Hazretleri düşüncesini izah ederken bir yerde diyorlar ki, Allah alemden gayrıdır. Allah başka bir şey, alem başka bir şeydir. Bu ikisi aynı değildir. Yani biz aleme Allah demeyiz. Allah'a da alem demeyiz. Evvela bunu bir anlayalım. Fakat Allah alemden ayrı değildir.
Allah alem değildir ama alemden ayrı değildir. Nitekim ben size şah damarınızdan daha yakınım buyurmaktadır. Bir işte aziz, aziz dinleyenler, biz bunun keyfiyetini bilemeyiz. Nasıl olduğunu, bunun ne şekilde olmakta olduğunu bilemeyiz, idrak edemeyiz. Oysa buna iman ederiz. Allah bu alem değildir, bu alemdeki herhangi bir şey değildir. Ama alemden ayrı da değildir. Dolayısıyla bu vahdet-i vücut meselesini böylece anlamak gerekir. Vahdet-i şuhud ise şahitlerin, görünenlerin, görülenlerin birliği demektir. Bu iki düşünce arasında amaç ve maksat itibariyle ve yürüyüş olarak hiçbir fark yoktur. Vahdet-i vücut, öz olarak Allah'ın alemden ayrı olmadığını, Allah'a ulaşmak isteyen, onun marifetine kavuşmak isteyen bir insanın alemdeki her şeyden Allah'a ulaşabileceğini söylerken, vahdet-i şuhud da buna benzer bir şey söylemektedir. O da alemde görülen her şeyin, bilinen her varlığın Allah'ın bir şahidi olduğunu, Allah'ın bir ayeti olduğunu söylemektedir. Şimdi birisi bir toplam olarak bunu kabul ederken diğeri parçalarla, efendim görülenlerle, zerrelerle o bütüne ulaşmaya çalışmaktadır. Bu iki düşüncenin sonuçta varmak istediği yer aynı yerdir. Her ikisi de Allah'a ulaşmayı istemektedir. Allah'ın marifetiyle marifetlenmeyi, onun irfanıyla nefsine çeki düzen vermeyi istemektedir. Tarih içinde de zaten bu iki düşüncenin müntesipleri hemen hemen aynı tarz üzere yaşamışlardır. Yani vahdet-i şuhud ehli namaz kılmakta, oruç tutmakta, aç kalmakta, insanların eziyet ve cefasına katlanmakta aşırı bir kudret göstermişlerken, vahdet-i vücut ehli de bunun tersini yapmış değildir aziz dinleyenler. Onlar da tıpkı vahdet-i şuhud ehli gibi namaz kılmakta, oruç tutmakta, insanların eziyet ve cefasına katlanmakta, hak için, Müslümanların menfaati ve faydası için çalışmakta aşırı bir kudret ve gayret göstermişlerdir.
Ve gerçekten de hangi düşünceye bağlı olursa olsun, bizim tasavvuf ve din dünyamızda yer tutan büyük zatlar, kuru düşüncelerle, kuru laflarla buralara ulaşmamışlardır. Onlar, birkaç program evvel de sizlerle paylaşmıştık, İnandıkları bilgiyi kuru bilgi olmaktan, taklit olmaktan tahkike götürmüşlerdir. Herhangi bir söz olmaktan yaşanan, görülebilen, gerçeği olan, insanın hem kendisine hem başkasına faydası olan bir söz haline getirmişlerdir. Onlar sözlerine, düşüncelerine vücut vermişlerdir. Söz tam buraya gelmişken şunu da belirtmekte fayda görüyoruz. Modern zamanlarla birlikte bazı enformasyon araçları, yani bazı bilgi araçları ki medya bunların başındadır, tasavvufun hikmetlerini ulu orta ortaya dökmeye başlamıştır. Radyolar, televizyonlar, gazeteler, kitaplar, internet ve bunlara bağlı olarak ortaya çıkan bir tür tekkeye benzeyen, bir tür camiye benzeyen abuk sabuk kurumlar. Bunların hiçbirine aldanmamak lazım aziz dinleyenler. Bir insan söylediği sözün hakikatine ermeye çalışmalıdır.
Mesnevi ve Şerhi.